Evet arkadaşlar, şu anda size bu mıknatıslardan böyle bir çiçek yapmayı öğreteceğim. Şimdi görüyorsunuz böyle bir çiçek çok güzel tabi. Ben yaptım. Bunu öğreteyim. Hemen bozalım şunu. Şimdi kutusu da böyle bu arada. Küp halinde çıkmıştı. İlk önce pembeyi alıyorsunuz. 5 tane. En az 5 tane alıyorsunuz pembeyi. İstiyorsanız sayabilirsiniz. Sonra şöyle yuvarlak yapıyorsunuz. Böyle çiçeğin halkası oluyor. Buradan hemen sarıyı alıyorsunuz. Ortasını yavaşça yerleştiriyorsunuz. Çok güzel oluyor. Şimdi farklı renklerde de deneyebilirsiniz. Ve şeffaf renk yok burada maalesef. Bilmiyorum neden. Ama mesela kutuyu da süsleyebilirsiniz böyle. Çok güzel. Değil mi? Çok güzel. Şimdi şöyle şöyle yapıyoruz böyle. Şöyle açınca büyük gözüküyor arkadaşlar. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Onu söylemem gerekiyordu, pardon. Yani şöyle yapabilirsiniz. Bir de kamera şey yapayım. Büyük görün. Heh. Kamerayı şöyle yapayım da büyük görün. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz. Şöyle eğlenceli oluyor yani. Sonra şöyle yapıyoruz. Güzel oluyor ya. Neyse, ben size çiçek yapmayı öğretecektim. Bir tane çiçeğimiz burada. Dur şöyle yapayım, çok rahat görürsünüz. Ben bazen kamerayı yanlış koyuyorum. Neyse, şöyle bir çiçek. Hemen alalım onu dikkatlice. Bu da metal ya. Tamam, çiçeğimizi yaptık. Bunun aynısını ama daha değişiğini yapacağız. Şimdi hemen diğer elimizde kullanmak için telefonu yapmak gerekiyor. Şimdi şunu hangi renk olsun yorumlara yazın. Ama bence ben lacivert istiyorum ya. Lacivert. Hemen lacivertlerimizi alıyoruz. Şöyle şuradan. En az 5 tane arkadaşlar. En az 5 tane. Abi siz başka yapmak istiyorsunuz yapın. Ama 5 tane gerekiyor sadece. Çok değil ya. 5 tane. Sonra 2 tane daha gerekiyor.
Hemen alıyorsunuz bunları arkadaşlar. Şöyle 5 tane mi sayayım hemen. 5, tamam. Şöyle yapıyorsunuz. Sonradan bir tane sarı alıyorsunuz arkadaşlar. Şu yapısı. Neredeydi şu? Ah, lacivert. Böyle değil aslında. Dur. Şöyle yapıyoruz. Bakın çok güzel olmadılar mı? Ve şunu da yapabilirsiniz. Şöyle. Ama öyle çirkin oluyor. Dörtlü dörtlü de yapabilirsiniz de. Öyle çirkin oluyor bazen. Çok güzel değil mi? Şunlar şöyle şöyle var. Bunlar böyle. Fazla böyle ev kule yapacak kadar çok değil ama yani böyle şey yapacak, kalp falan, çiçek falan yapacak çok yani. Ve böyle gözüktüğüne bakmayın, çok güzel. Bu arada çok yakından göstermiyorum çünkü yansımam geliyor oraya ve bozuluyor ekran bazen. Şimdi şöyle şeyler var. Şimdi şöyle yapalım şunları. Şimdi ben size çok güzel bir şey yapıp ay pardon. Çok güzel bir şey yapıp geleceğim. Bir dakikalığına durduruyorum. Bekleyin beni. Yaptım ama bu biraz kötü oldu. Düşündüğüm gibi olmadı. Ama neyse. Şimdi şunu alalım. Bu arada nasıl küp yapılacağını bilmiyorum ben. Şöyle süngeri. Şöyle bakıyorsunuz. Bir de ben bunu yeni açmadım. Yani biraz oynadım şöyle. O yüzden küpü bozuldu. Yoksa bunu şey yapanlar böyle yani poşete sokmuşlar küp halinde. Öyle geldi. İşte şeffaf rengi yok yani. Hemen şunu koyalım. Bu arada çiçekleri bozdum. Şöyle. Allah düştü. Heh, aldım.
Şöyle. Çok rahatlatıyor arkadaşlar. Dur sessiz olayım. Dinleyin. Evet, böyle şeyleri var ya. Çok güzeller. Ama çok pahalılar. Nedense. Bir de çok küçük geliyorlar. Yani ben bu videoyu şeyden çekmek istedim. Bir tane video görmüştüm. Onda bir sürü vardı. Gelecek diye heveslendim. Şöyle yapayım. Çok güzel değil mi? Şöyle şunu şuraya yapıştı. Ve bu arada arkadaşlar biliyorum sadece iki video çektim. Hiç şey yapmadım ama neyse ki yani güzel videolar çekiyorum bence. İki video çektim şu ana kadar. Birisi oyun videosu, birisi de bu mıknatıs videosu. Ama bence güzel videolar. Bir tane daha video çekeceğim. Yani ve o sırada yüzümü de göreceksiniz. Şöyle. Çok rahatlatıcı sesleri. Şöyle. Böyle kutuyu süsleyebilirsiniz. Ay şey düştü aralığa. Ve bu arada ben bu videoyu bilenler için çekmedim. Bilenler zaten nasıl şey yapıldığını falan biliyor. Ben bunu yeni alanlara çektim. Ama zaten herkes izleyebilir. Herkese açık. Şöyle bir şey oldu işte. Ama bakın en eğlenceli yanı. Şimdi hop. Ama bu biraz şey. Aa! Hayır. Hayır olamaz. Hepsini yok ettim.
Çok güzel arkadaşlar. Bu arada ben bu çok olmadığı için böyle kare falan yapamıyorum. Ama çiçek falan yapıyorum işte. Çiçeği nasıl yapıldığını gösterdim. Şöyle farklı böyle farklı renklerde yapmıyorsunuz. 5 tane gerekiyor. 5 tanesini alıyorsunuz aynı renkte. Sonra ortasına sarı koyuyorsunuz. O 5 tane rengin böyle yuvarlak şey yapıp yani aynı renklerde. Ve ortasına sarıyı yapıştırıyorsunuz. Ve çok güzel oluyor bu arada. Şöyle oh oh çok güzel. Şimdi yani abone olup like atmayı unutmayın lütfen ama lütfen. Yani şöyle. Şimdi siz de bunlardan alın. Böyle oynayabilirsiniz. Yani video izleyerek böyle şey yapabilirsiniz. Ama ben de küçük olduğu için yapamıyorum bir şey. Sadece size göstermek istedim. Bu kadar. Bu videomuzun da sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Mutlu videoları, Minecraft videoları falan çekeceğim, merak etmeyin. Hadi görüşürüz.